Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Herkesin sorduğu, büyük bir sabırsızlıkla beklediği emojiler yayınlandı. İşte 34. bölüm emojilerini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bakalım 34. bölümde neler olacak? Gördüğünüz üzere beyin emojisi de var ve bölüm sonunda bakalım Serkan her şeyi hatırlayacak mı? Herkes çok heyecanlı. Bu emojilerden sonra daha da bir heyecan arttı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler herkesten önce kanalımda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.